Evet, şimdi Sesli Gazetemize başlıyoruz canım arkadaşlarım. Ne dedik bugün ayın kaçı ya? 2 Ocak 2025. İnsan alışınca 2024'te 2025 bile ben yine bir 3-5 gün, bir hafta 10 gün zorlanacağım böyle. 2 Ocak 2025 Korsikalı Hıdır. Paris'te saat 19.42 olmuş canım arkadaşlarım. Bakalım son birkaç günde <laughs> yeni yıla nasıl giriyor? Yeni yıla hep böyle güzel temennilerle giriyoruz. Güzel olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Dünden bir farkı yok yani, yine aynı rezalet, aynı rezillikler devam ediyor canım arkadaşlarım. Bildiğiniz üzere. Haber okuya geliyorum ben. Şöyle yapıyorum. Kim lan bu? En sondan mı? Ya bence şu en baş, fark etmez aslında da şuradan başlayalım. Bunu yaptık. Jim Carter ölmüş 100 yaşında. Şu adamı tanıyorsunuz mu? Taner Çağlı denen adamı arkadaşlar. Selam Bornavalı, seni andık ya. Hoş geldin. Geç otur. Taner Çağlı, hiçbir şekilde alkol almadığım halde 56 promil alkollü çıktım. Hemen hastaneye gittim. 0 promil çıktı. 6 ay ehliyetime el konuldu. İtiraz ettim. Dava 5,5 ay sürdü. Sonra aldım ehliyetimi diye bir işte YouTube kanalında falan koymuşlar, paylaşmışlar. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum ama sosyal medyada ara sıra önüme düştü. Neyse adamın düşün yani, adam sosyal medyada olan birinin yaşadığı bir şey bu. Kim bilir sıradan vatandaş neler neler yaşıyor. Şimdi normal alkol alan adamlar durdurulmadığı gibi adam gidiyor birini öldürüyor, işte aşırı hızlı araç kullanıyor falan, bu herifler serbest kalıyor. Bir de bunlara taksit falan yapıyorlar biliyorsunuz Türkiye'de. Bu sefer içmeyen adamlara, hiç alkol almamış adamlara, sıfır eksi promil <laughs> adamlara da ceza veriyorlar falan böyle. Nasıl bir aleti vardır bu polisimizin? Nasıl bir teçhizatı vardır ki yani hani şu 56 promil alkollü çıktı. Hadi bu adam 35 promilli olsa da 56 çıksa, 95 promilli olsa da 50, 56 çıksa anlaşılabilir mi? Ulan 0 promilli bir adam nasıl 56 promil alkollü çıkar yani? Nasıl çıkar ya? Hani terazinin kantarın şeyiyle nasıl oynadınız da 56 çıkarttınız? Lan ceza yazmak için mi yapıyorsunuz ne? Adamın ehliyetine el koymuşlar, bilmem ne olmuş, 5,5 ay sürmüş, sonra gitmiş almış ehliyetini. Vermeye de bilirlerdi yani. Vermeye de bilirlerdi. İnere hoş geldin, Muhammed Turan hoş geldin. Evet, sonra bakalım Türkiye'nin aptallıkları <laughs> Oda TV, Gaz Odası TV, habere bak Allah aşkına. Narin cinayetini devlet çözemedi. FETÖ bu işin neresinde diyor. Gerizekalı ya.
Yıl 2025. <laughs> Yeni yılın en kısa zamanda <laughs> belanızı vermesi, belanızı getirmesi dileği temennisiyle. La hasta mısınız oğlum siz? FETÖ bu işin neresinde acaba? Ben çok merak ettim. Acaba neresinde? Gaz Odası TV. Rezil herifler. <laughs> Yazık ya. Vallahi billahi yazık ya. Şuna bak. Türkiye'nin yetişmiş insan kaynağını mahveden Fethullahçı terör örgütünün kamu kurumlarına verdiği zarar tahmin edilenler çok. Tamam. Peki olayla ne alakası var? Nasıl oldu bu iş? Detaylar Oda TV, ses. Lan bunlar da mı sesli gazete yapmışlar? Sesli haber yapmışlar bunlar bak. Beni taklit ediyorlar. FETÖ'nün olmadığı nere var? Bize bir söyleseniz biz de ona göre bilsek yani. Yani FETÖ hangi işin içinde yok? Mesela Türkiye'de onu bilelim biz. Deyin ki yani şu işte FETÖ yok yani. Şu cinayette FETÖ yok falan deyin, biz bilelim yani biz de onu. Demirgün hoş geldin. Okuyacağım sonra. İnere sana da mutlu yıllar, ailene de inşallah. Güzel güzel. Evet, şimdi bunlar olurken Türkiye'de arkadaşlar şöyle de güzel böyle tam AKP'ye yakışır bir hadise yaşanıyor arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı HTŞ lideri Colani'nin Tuğgeneral olarak atadığı muhtar Türkiye Kod adlı Ömer Çiftçi bir günde mahkeme kararı olmadan Türkiye'nin aranan teröristler listesinden çıkardı. Bir gün öncesine kadar Türkiye'nin aranan teröristler listesinde olan bir adam bir gün sonra pat diye çıkıveriyor ya. Pat diye çıkıyor, mahkeme kararı yok, o yok, bu yok. Yani ülkenin ahır olduğunu göstermesi açısından bir şey. Yani şimdi bak bir liste hazırladılar bunlar. Kırmızı, gri bilmem ne filan. O içinde işte <laughs> tanıdığım adamlar Mustafa bizim şey var işte bizim o YouTube'cu Mustafa vardı ya. O var işte, Sevgi Akarçeşme var. Bunlar terörist ya bu adamlar, düşün. Şimdi o kadar itibarsız herifler ki, yani o kadar ciddiye alınmıyorlar ki o listelere konulan adamlar bile bununla dalga geçiyorlar. Hani devletin gerçekten seni korkutan bir otoritesi olsa dersin ki bu nasıl olur falan, endişe edersin bundan. Ben nasıl bu listeye girebilirim, bir hukuk mücadelesi veririm bilmem ne filan. Ya adamlar, o listeye girenler bile o kadar iplemiyorlar ki devletin otoritesini, lakaytliğini, o laçkalığını yani. Şimdi buna bir örnekte adam teröristi koymuş oraya, terörist diye arananlar listesine. Adam Tuğgeneral olarak neyse işte atanmış, Colani hükümetinde bir göreve getirmiş, pat diye çıkartıyorlar. Yani kimin terörist olup kimin terörist olmayacağını AKP karar. Bugün isterseniz yarın olursa tekrar onu listeye sokar. Tekrar bilmem neye sokar. Ondan sonra hukukumuzla ilgili böyle bir anlayış var ya, böyle bir algı var filan. Çıkıyor Rezalet Bakanı koyuyor. Böyle bir algı vardı. Ulan gerizekalı sen bir kararla böyle şey gibi, yani defterden borç siler gibi, borç yazar gibi kafanıza göre bir adamı ekleyip çıkartıyorsunuz. Allah'ın belası herifler. İğrenç herifler.
LKYD üyesi olmaktan Türkiye'de aranıyordu. Ulan ne olacak? <laughs> Ya terörist işbirlikçisi diyoruz biz bu heriflere yani. Öyleler. Öyleler yani. Reina neydi o? Atatürk Havalimanı katliamını yapan adamları saldılar işte. Ceza çok çokmuş falan diye. Ulan Erbaş'a veriyorsunuz 150, 200, 300, 500 yıl ceza. Darbeye teşebbüsten. Erbaş, Erbaş. Sığır herifler ya. Ya şöyle bir devleti Allah aşkına böyle bir devleti kim ciddiye alır ya? Ya böyle bir devleti kim ciddiye alır yani? Kafasına göre böyle keyfe keder. Ha bugün terörist olsun yani sileriz ya filan böyle. Ondan onu silin çıkar. Tamam onu çıkartalım filan. Böyle bir şey mi olur? Böyle bakkal yönetemezsin. Böyle bir apartman kapıcılığı, apartman yöneticiliği yapamazsın lan. Evet, 2024'ün en büyük yalakaları açıklanmış arkadaşlar. Bu yalakalar kriteri şu: Erdoğan'ın uçağına 2024 yılında en çok binen gazeteciler. Taha Dağlı, kim bilmiyorum, Nermin Yurteri, Hande Fırat, Abdül Halik Çimen, Hilal Kaplan, Okan Müderrisoğlu, Abdülkadir Selvi, Ahmet Hakan. Bu Ahmet Hakan, bu yavşak bir zamanlar ne demişti? Ben o uçağa binmem diyordu. Ümmetin liderinin uçağına binmem falan diyordu. Herif şimdi inmiyor. İnmiyor lan adam, düşünsene 1, 2, 3 kaçıncı? 6, 7, 8. sırada yani. 8. sırada, şu tiplere bak Allah aşkına. Şunlara bak. Ümmetin lideri oradan sipariş veriyor. Evet, şimdi şunları yazacaksınız. Bu hafta işte sen şunu yazacaksın. Sen böyle konuşacaksın. Sen bunları anlatacaksın. Toplumu şu şekilde etkileyeceğiz. Şu şekilde insanları linç ettireceğiz. Şu şekilde hedef göstereceğiz filan. Toplumu yönlendirin canım. Yönlendirin. Boşuna mı para alıyorsunuz benden? Hayvan herifler. Evet, İstanbul Galata'da, Galata Köprüsü'nde Filistin'e destek, İsrail'e lanet yürüyüşü bilmem ne falan yapılmış yine. Her zaman olduğu gibi işte bunlar yapıyorlar, yapıyorlar. Ya bu çok güzel yerini bulan bir şey hakikaten. Şimdi bak burada İstanbul Galata Köprüsü'nde düzenlenen Gazze mitinginde 3 kişi İsrail şirketleri protesto eden pankart açmak istedikleri için gözaltına alındı. Ulan onları niye gözaltına alıyorsun? Tamam işte sen Filistin'e destek, İsrail'e lanet için oradasın ya. Tamam işte İsrail'li şirketi protesto ediyorlar. Hani niye bunu yapıyorsun yani? Niye? Çünkü adamlar birlikte iş yapıyorlar, birlikte ticaret yapıyorlar filan. Şimdi bu işte deyim bizdeki Türkçedeki hani çobanla yiyip Kuzuyla ağlamak mı ne öyle bir tabir vardı ya. Hakikaten bu ya. Böyle sanki çok Filistin'i düşünüyorlarmış, çok bir şeylermiş gibi. Adamlar yine gemilerini yüzdürüyor. Yine her şey olması gerektiği gibi gidiyor. O kadar, ya hele şu kadın var ya, şu kadın. Allah'ım bu kadından iğreniyorum. Bak yemin ediyorum şu kadın. Yani bu kadın, yani Tayyip mi bu mu desen artık o dereceye geldi. Yani Tayyip'e bile bir nebze böyle bir biraz böyle bir yani bir ufacık böyle bir biraz daha sempatim var gibi geliyor. Yine Tayyip olması yani o öyle. Ya bu çok başka bir şey ya. Vallahi billahi çok başka bir şey. Gitmiş oraya işte Gazze'deki katliama dur eylemi yapıyor. TBMM'de İsrail'e gönderilen 700 bin varil petrol başına işte hani diyordu ya, konuşuyordu. Biz onlardan 1.27 dolar varil başına kazanıyoruz açıklamasını yapan kadındı. Galata Köprüsü'nün Gazze'deki katliama dur eyleminde <laughs> boy göstermektedir. Şurada işte diyor İsrail'e gönderilen 700 bin varillerden varil başına 1.27 dolar kazanıyoruz diyeli 46 gün. Özlem Zengin Galata Köprüsü'nde Gazze'deki katliama dur eyleminde boy gösterili bir gün oldu. Ama 1.27 kazanmaya gelince kazanıyorsun. Problem yok. Olsun, biz onu da yaparız. 1.27 İsrail'e satarız, para kazanırız ama oradan Gazze mitingine gidip İsrail'e de lanet okuruz yani, hiç problem yok. Hiç problem yok. Çünkü siz midesiz yaratıklarsınız. Sizde mide diye bir şey yok. Evet. Başka bir midesiz de Ali Yerlikaya. Nerene dayarsan. Ha, kurtla yiyip çobanla ağlamak. Evet ya. Hatta onun geçenlerde 2 ay önce filan kapakta da onu kullanmıştık. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın gereği yapıldı diyerek bu salağın böyle bir huyu var arkadaşlar. Tweet atıyor Ali Yerlikaya. Bir işte suçlu aranıyor, işte sosyal medyada çok böyle konuşuluyor. O suçlu işte görüntüleri var, hırsızlık yapıyor veya işte bir şey var. Gereği yapıldı. Gördünüz mü, biz adaleti tesis ettik. Adaleti yerine getirdik der gibilerden hani <laughs> gidiyor tweet atıyor bu adam. Şimdi geçenlerde gereği yapıldı diyerek yine böyle tutuklanıp cezaevine gönderildiğini açıkladığı Ak Gençlik Ocakları, Ak Gençlik Ocağı, bir de ulan Ülkü Ocağı yetmiyor. <laughs> Bir de Ak Gençlik Ocağı çıktı. Eski Genel Başkanı Ferhat Aydoğan serbest kaldıktan 2 ay sonra Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Lütfü Nebioğlu'nu, bunu Dur geliyorum şöyle. Gereği yapıldı diyerek tutuklanıp cezaevine gönderildiğini açıkladığı Ak Gençlik Ocakları eski Genel Başkanı Ferhat Aydoğan serbest kaldıktan 2 ay sonra Ülkü Ocakları Genel Başkanı Yardımcısı Lütfü Nebioğlu'nu ziyaret etti. Ziyaretin ardından sosyal medya paylaşımı yaparak anı plaketi takdim etti. Aydoğan'ın İçişleri Bakanlığı logolu sahte kartlarla, çakarlı araçlarla gezdikleri belirlenmişti. Bu gereği yapıldı dedi de işte 2 ayda serbest kalmışlar. Yani adamlar bu lan bir arkadaş bir kez de ben şaşırmak istiyorum yani, ya rezil olayım istiyorum yani, tamam mı? AKP'li bir bakanla, İçişleri Rezalet Bakanı bilmem neyse, onunla ilgili bir haber yaptığımda, onunla ilgili konuştuğumda rezil olmak istiyorum. Yani gerçekten adam beni utandırdı ya, özür dilerim yani, adam böyle yapmamış, gerçekten iyi bir şey yapmış falan demek istiyorum yani. Yok. Yok ama o zaman da söyledik, her zaman söylüyoruz. Gereği yapıldı, ne yapıldı? Gereği yapıldı, şimdi yapıldı. 2 saat sonra, 3 gün sonra, 5 gün sonra adamı salıyorsun zaten. Sizin itleriniz bu. Sizin itleriniz yani. <laughs> Sonra da böyle tweet atıyor. İşte 180 tane araç çakarlı bilmem neden bilmem ne yapıldı. 45 araça drift atmaktan. Ondan sonra çıkıyor işte şu kadar kilo bilmem ne yakalandı. Uyuşturucu hap yakaladık. Şu kadar bilmem neye müdahale yaptık. İşte asayişi sağlamak için elimizden geleni yapacağız filan. Hıyar oğlu hıyarlar. Evet. Özlem Zengin'den sonra hani hangi iğrenç kadınlar desen AKP'de bir tanesi de bu. Yani bu Emine Erdoğan, Özlem Zengin var daha işte Betül Sayan Kayalar filan. Onlar da var. Şimdi bu Zehra Taşkesenoğlu'nu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da en büyük hırsızlardan bir tanesi. Konuşurken bir yerde bir mikrofon tutuyorlar. Yani 6666 ayetin her birini işte kendime bir ne diyor bir işte kulağıma bir küpe gibi takarak işte onunla yaşayarak yaşıyorum hayatımı falan gibi böyle bir laf ediyor bu. Ondan sonra karının bir sürü rezillikleri çıktı işte, kocasıyla tekneleri var bilmem ne, Afrika'da işte bir şey işletiyorlar, maden işletiyorlar. Bayağı bir hırsızlıkları bilmem neleri çıktı filan bunların. Sonra İyi Parti mi ne gitti Erzurum'da, Erzurum milletvekili. Kadın hakkında şey yapacaktı. Kadın hakkında bir, bu arada bir şey geliyor mu arkadaşlar? Benim şey durdu da acaba Benim şu anda yayın var mı? Ha tamam var. Mesaj geldi. İYİ Parti gitti bu Erzurum'da bu kadın hakkında suç duyurusunda bulunmak istedi, bulunamadı. <laughs> Dediler ki mahkemede. <laughs> Ya neyse 6200 olsun. Mesele kaç tane ayet olduğu değil yani. İşte kadının söylediğini söylüyorum. İstersen bir 10.000 olsun, 15.000 olsun. Ben, o değil yani mesele. Kadın gitti İYİ Parti dedi, biz Adalet Sarayı'na Erzurum'daki kadın hakkında şikayette bulunacağız. Almadılar. Savcı yok dediler. Savcı yok. <laughs> Türkiye'de ilk defa yaşandı bu. İlk defa değil yani AKP Türkiye'si bir ilkler ülkesi. Yapamayız yani biz sizin şikayetinizi alamayız. Niye? <laughs> Çünkü o AKP'li demediler. Çünkü bizim Adliye Sarayımızda savcı yok ya. Yani savcı var da götü yok onun. <laughs> Yani onu yapacak göt yok o savcılarda filan diye. Böyle bir ilk defa birisi hakkında bir şikayeti <laughs> Adliye Sarayı almadı, kabul etmedi. Ama bu Zehra Taşkesenoğlu denen <laughs> taş kafalı kadın şirketinin sahte faturalar düzenleyerek devletten vergi kaçırdığına ilişkin haberi yapan gazeteci İsmail Arı hakkında soruşturma başlattırdı. Allah Allah. Yani onun hakkında soruşturma başlatırken gazeteci hakkında savcı mavcı bulabiliyorsun. Ama senin hakkında birileri gidip bir şikayette bulunduğunda o şikayeti alacak hiç savcı bulamıyorsun o Türkiye'de. Ondan sonra yine dediğimiz gibi şey çıkıyor, Rezalet Bakanı, çünkü Türkiye'de sanki suçlunun yanına kalıyormuş gibi böyle bir algı var ya. Allah Allah. Öyle bir algı mı var? Evet. Türkiye'de şöyle şeyler oluyor arkadaşlar. Evet, DEM Parti bilmem ne. Bunlar bir araya gelmişler şimdi. <laughs> İşte DEM Parti çok mesut. Abdullah Öcalan'ı görmeye gittiklerine izin verdikleri için çok mesutlar falan böyle. Biraz da saflar. <laughs> Ya bunun planlı bir şey olduğunu sanki geçenlerde de konuşuyorduk burada, işte bu adamlar Abdullah Öcalan'ı çıkartırsa bu herifler çıkartır zaten. Çıkartınca da işte gördünüz mü Tayyip Erdoğan Türkiye'ye barışı getirdi. 40 yıldır çözülemeyen terör sorunu Tayyip Erdoğan'ın sayesinde çözüldü dedirtmek için. Tabii burada başka planlar da var biliyorsunuz orada filan. Neyse zaten PKK'nın da öyle Kürtmüş, Kürt hakkı sorunu böyle bir derdi yok zaten. PKK'nın benim <laughs> daha önceden de söyledim. PKK dediğimiz yapılanma bana göre Kürtlükle, Kürt'le falan bir alakası yok. Sonuçta devletin iki kurumunun birbiriyle yıllar boyunca sürtüşmesi diyebiliriz. Başka şeyler diyebiliriz, bilmiyorum. Neyse DEM Parti çok mesut falan işte durumdan. MHP ile falan görüşüyor. Numan Kurtulmuş'la görüşmesi sona erdi. Yaptığımız görüşme hakkında bilgilendirdik. Önerilerini <laughs> dinledik. Lan ne kadar böyle bir bayram havasıysa. Oğlum kaç kere bu herifler İstedikleri zaman masayı kurup istedikleri zaman masayı devirdiler. Lan ne kadar çabuk Türkiye'de yelkenleri hemen böyle indiriyorlar. Çok güzel geçti, çok bilmem ne falan diye. Oğlum Tayyip istiyorsa eğer bu iş olur. Tayyip istemiyorsa o ülkede hiçbir şey olmaz. Böyle demokratik araçlar, gereçler, görüşmeler, işte karşılıklı konuşmalar falan böyle bir şey yok Türkiye'de. Tayyip mesela yarın dese ki yok kardeşim bu iş olmayacak dese <laughs> bunları gidip bir de şeye falan yollar. Bu heyeti, DEM Parti heyetini onunla görüştüğü için gidip hapse mapse atar. Başka şeyler yapar. Yani niye bu kadar hemen böyle gaza geliyorsunuz siz? Devam ediyor. Ne oldu ki? Ha. Sonra tabii burada <laughs> tabii bu olaylar yaşanırken Özgür Özel o da üzgün. Lan ben de bundan biraz nemalansam ya. Türkiye'de Türkiye siyasetinin ana unsurlarından, ana taşlarından bir tanesi arkadaşlar. Başkası bir şey yaptığında ondan hemen nemalanmaktır. Şimdi Özgür Özel de samimi ve şeffaf olarak yürütülecek yeni sürece evet diyorum demiş. Türkiye'de terör sona ersin, artık anneler ağlamasın. Türkiye'de terör tanımı tabii ne olduğunu kimse bilmiyor. Teröristin tanımını da kimse bilmiyor. Yani anneler her zaman ağlamaya devam edecek. Yani bunun için PKK, terörü, teröristi, bilmem nesi, çatışma falan olmasına gerek yok. Anneler bir şekilde ağlamaya devam ediyor yani. Ya bunlar işte hapse giren çoluk çocuk olabilir, ya işte bir haksızlığa maruz kalan insanlar olabilir, hukuk arayan ama hukuka cevap bulamayan insanlar olabilir. İşte tıpta gider, işte adam gözüm ağrıyor diye gider gözünü kaybeder. Buna işte bir çare bulur, işte hukuka başvurur, bunun şeyini buna bir çözüm bulamaz. Neyse yani bir sürü var. Yani anneler ağlamasın, anneler ağlamaya devam edecek. Sen sanki sadece Türkiye'de anneler işte bu PKK, işte Türk ordusunun savaşıyla mı ağlıyor yani? Yani bu bir şey olunca bütün işler asan olacak. Türkiye'de her şey çözülecek mi zannediyorsun lan sen? Yani Türkiye'de başka bir terör örgütü oluştu. Bak bu dünden bugüne bir adam terör örgütü yarattı Türkiye'de. Yarın öbür gün CHP terör örgütü diyecek sana. Der, isterse der, canı sıkılırsa der. Buna hiçbir şey diyemezsin yani. Anneler üzülmesinmiş, bilmem neymiş. AKP'li Yayman. PKK Şubat ayında silah bırakacak. Bak bunlar da ağızlarından kaçırıyorlar böyle. PKK Şubat ayında silah bırakacak. Ondan sonra da ümmetinin lideri hem Suriye Fatihi hem de tekrar bir kahraman olacak yani. Öyle. Planlar o şekilde. Ümmetinin liderinin kahramanlığına devam etmesi. Rolünün biraz daha uzaması. Dizideki rolü biraz daha uzadı yani. Yani bir 3-5 bölüm daha. Herkes böyle o ümmetinin lideri ya ne kadar büyük bir adam ya.
PKK'yı dize getirdi ya. 40 yıllık, 45 kaç yılı, 50 yıllık terörü bitirdi ya Türkiye'de filan. Yani maksat bu. Türkiye buna hazır zaten. Hemen çıksa dese ki işte Abdullah Öcalan bütün unsurlarıyla işte silah bırakıyoruz işte bilmem ne filan dese bu yani bu şeyin işine yarayacak. Yani bu tip teklifler bilmem neler şimdi CHP'den gelmiş olsaydı bilmem ne, daha gelmeden biliyorsunuz adamları kimler kimlerle iş tutuyor işte bunlar PKK'cı bunlar bilmem neci diye suçlayan herifler kendileri gittiler, kendileri açtılar o sayfayı. Abdullah Öcalan gelsin şöyle yapsın bilmem ne filan diye Milliyetçi Hareket Partisi. Ulan <laughs> adam değil mi? Ne kadar komik bir dünya yani. Hiçbir şey olmamış. Yani Özgür Özel de şunu, ne oluyor lan? Özgür Özel şunu demedi yani. Ne oluyor oğlum? Lan biz miyiz PKK'cı onlar mı be? Ne oldu yani? Kimse de soramadı bunu. Böyle aptallaştı yani millet. Evet. <clears throat> Bu da başka bir tanesi. Bu neymiş lan bu? Ha, bu şey soyguncu, başka bir soyguncu pezevenk. Demirören zararı devlete ödetmiş arkadaşlar. Ziraat Bankası'nın yüz milyonlarca dolar kredi verdiği ancak tahsilat yapmakta zorlandığı Demirören Holding konusunda uyardı. Sayıştay uyarıyor yani. Uyarıyor. Kulağını çekerim yani, ancak kulağını çekerim. Başka ne yapabilirim yani? Sonuçta sana o krediyi ümmetinin lideri verdi. Ümmetinin lideri dedi ki Ziraat Bankası'na verin şu adama kredi verin dedi. Milli piyangoyu vereceğiz biz bu adama filan dedi. O şekilde oldu yani. Bu adama gidip normal bir bankanın kredi vermesi mümkün mü yani? Borcunu da ödemiyor. Borcu 30 milyara aştı. <laughs> Gelir yaratma kapasitesi düşük. Öz kaynaklarının tamamını yitirdi. Yüksek mali borçlanma bilmem ne filan diye. Ülkeyi <laughs> anlayacağınız soyan soyana 2024 olur, 2025 olur. Değişen bir şey yok. Yani Türkiye geçen dediğim gibi hala orta çağda kalmaya devam edecek bu heriflerle. Yani bunlar bu soygunculardan sadece bir tanesi. Sadece bir tanesi ha. Evet, Yunus Emre Enstitüsü'ndeki yolsuzluk skandalında yeni gelişme yok ya. Yunus Emre güya Türk, işte Türk kültürünü, Türkçeyi falan dünyaya tanıtacaklar bilmem ne. Adamların çıkış amacı şeydi işte Yunus Emre Enstitüsü. Aynı bu Cervantes gibi, ne bileyim işte Fransızların Fransız kültür gibi filan. Dünyada işte böyle bir şey olacaklardı akıllarınca ama böyle beceriksiz saçma sapan <laughs> heriflere verirsen yani adamlar orayı Türkiye'de kapak atacakları bir dış misyonluk olarak belleyecekler. Yani biz şurada bir iş bulursak bizi işte bilmem sallıyorum işte Fransa'ya gönderirler. Orada bir 3-5 sene kalırız falan. Bunun hesabını yapan adamlarla dolu. Yunus Emre Enstitüsü'ndeki yolsuzluk skandalında yeni gelişme. Yunus Emre Enstitüsü'nün başkanı Şeref Ateş, yüz milyonlarca liralık yolsuzluk skandalı nedeniyle Almanya'ya firar etti. Bunu daha önce yapmıştık. Hakkında gözaltı kararı çıkarılan Ateş, kaçak olduğu için evinde bulunamadı. Bazı daire başkanları ve personellerin ise gözaltına alındığı bildirildi.
Bu adamın bulsan mesela bundan bir sene iki sene önceki bu olay patlamadan, patlak vermeden önceki sosyal medya demeçlerini filan ezanlar susmaz bayraklar inmez diyen bir adamdır yani. Açın bakın, bilmiyorum ben yani. Açsam baksam bunu bulursun, bunu görürsün yani. Evet, son iki haberimiz soygunla alakalıydı. İşte dediğim gibi soygun moygun arkadaşlar. Türkiye'de bir şey değişmiyor maalesef canım arkadaşlarım benim. Evet, şimdi Sesli Gazetemiz burada bitsin. Bir 2-3 dakika daha kimler gelmiş kimler gitmiş onlara da bir merhaba diyelim. Tamam mı? Ama ondan önce ne oldu bu? Pardon, şöyle olacaktı. Şunu kapatıyorum. Şimdi ondan önce arkadaşlar ben bir şey yapayım. Şunu bir kapanışı yapayım. Sesli gazete kapanışını. Ondan sonra tekrar devam edelim bir 3-5 dakikada. Sesli gazete için gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tekrar yeni yeni yılınız mutlu, huzurlu, mübarek olsun canım arkadaşlarım benim. Evet, şimdi burada.